Şimdi şöyle bir sorumuz var bak. Tablo sorusu. Tekrar söylüyorum. Tekrar tekrar söyleyeceğim, artık dilimde tüy bitti. Ee, bu tip sorularda bir, hareket nereden başlıyor, nasıl başlıyor? İki, nerede bitiyor, nasıl bitiyor? Olayın özü bu. Başlangıcınız bu. Bunu yaparsanız soru çıkar. Kesin. Soruyu okuyorsunuz. Ee, uzaklıklar eşitmiş. Bakın ne diyor? T noktasından V hızıyla atılan.
B hızıyla atılan.
Demek ki hareketiniz T'den kinetik enerji ile başlatılmış. Cisim M noktasına kadar.
Yeter.
O zaman sen bana gerisini okumama gerek yok. T M arası enerji koru. Yapacağın tek şey bu. T M arası enerji koru. Şimdi T'de kim var?
Potansiyel.
Ne kadar?
Üç beş. Üç beş.
T nerede? Evet. üç M G H potansiyel var T'de. Başka?
Kinetik.
Kinetik var. bir bölü iki M V kare. Bakın bu sizin T'deki enerji. Çünkü kinetikle atılmışsınız. V hızıyla atılmışsınız. E potansiyeliniz de var. Denklemi yazdım. Sonra bu adam nereye kadar çıkıyor?
M.
M'ye kadar çıkıyor. M'ye kadar çıkarsa bu eleman şuraya kadar çıktığına göre potansiyeli var mı? Var. Oraya kadar çıktığı için kinetik var mı? Yok. Kinetik yok. Şimdi artı piyasada ısı var mı? Sorunun kökenini okursanız şurada bakın sürtünmeden dolayı dediğine göre piyasada sürtünme var. Her bir aralıkta bla bla sormuş. O zaman burada bir V ısı var.
A.
Bu V ısı kaç bölme gidiyor bakın buraya? bir, iki, üç, dört, beş tane yol gidiyor. Çünkü normalde ben buraya V ısı yazarım ama V ısının formülü de F S çarpı X T. Bunu da bilmeniz lazım. E, X olarak kaç bölme gidiyorsunuz?
Beş.
beş bölme gittiğiniz için ben buraya ne yazacağım?
Beş.
beş tane F S X yazacağım. Şimdi bunu bir tartın bakın. Kafada bir şey yapın. Şunda bir problem var mı? Bunu yazmada bir problem var mı? Ben bu yazımı da anlamıyorum diyorsanız zaten yapacağımız bir şey yok artık, ne yapalım? Olaydan zevk almaya bakacaksınız. Yani o yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Ama bundan sonrası mat olacak bizim için. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey var mı? Bu nereden geldi dediniz. Düzenleyebilirim bir miktar. Düzenlersem şu adamı buraya atacağım. iki M G H eksi olarak atarım. üçten de ikiyi çıkartırsam bakın bir tane M G H kalıyor. Artı kinetik e, eşittir beş tane F S X. Şimdi benim oynayacağım denklem bu. Mavi bitti. Yani ilk tur bitti. Şimdi ikinci tura bakacağım. İkinci turda diyor ki çıkabilmiş. Okey. Aynı cisim. Bu sefer <coughs> K'dan V hızıyla atıldığında bu sefer S'ye kadar çıkabilmiş. E demek ki ben ne yapacağım tekrar? K, S arası enerji koruyacağım. K'da ne var?
Kinetik potansiyel.
Ne kadar? Potansiyel?
Dört.
dört M G H. K'daki dört M G H var. Artı kinetik var. bir bölü iki M V kare eşittir. Nereye kadar çıkıyormuşum? S'ye kadar. Yani iki M G H'a çıkıyorum. Artı kaç yol gideceğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı yol gideceğim. altı tane de F S X gideceğim. Bu da benim ikinci denklemim. Düzenlersem bunu buraya attım. iki M G H artı bir bölü iki M V kare eşittir altı tane F S X çıktı. Şu. Burada şey yapacaksınız. Bakın bunun denklem çözümünden bahsediyorum merak edenler için. Şunu yalnız bırakırsınız. Yalnız bırakmak demek bu M G H'ı buraya atarsınız demek. Attığınız zaman bir bölü iki M V kare eşittir beş tane F S X eksi M G H olur. Bu tamam mı? Sonra ne yaparsınız? Bunu alır, burada yerine yazarsınız. Yani yok etme metodu dediğimiz kavram. Yazarsak yerine eğer şöyle bir şey çıkar. iki M G H bu vardı zaten. Artı artık şunun yerine ne yazıyoruz? beş F S X. Şöyle yazalım. beş F S X eksi M G H yazıyoruz bunun yerine. Eşittir altı F S X olacak. Şimdi bunu buraya atıyorsunuz matematiksel olarak. Ee, iki M G H'tan da M G H çıkarsa bir M G H, altıdan da beşi çıkartırsanız F S X, o zaman F S X'in değeri bir M G H çıkıyor. Zaten bana sorduğu da bu. Her bir aralıktaki harcanan enerji kaç M G H'tır demiş. Cevap bir M G H çıkıyor.